Herkese Karadağ Budva'dan, Budva'nın sembolü Old Town'dan selamlar. Uzun bir süredir video yapma fırsatı bulamıyorduk. Zira bildiğiniz gibi Karadağ, Ukrayna'dan, Rusya'dan ve Türkiye'den büyük bir göç var. Bu göçle birlikte insanlara emlak almaları, kiralamaları, şirket kurulumu, oturum ve benzeri konularda yoğun yardım süreci içinde olduğumuz için zaman bulamamıştık. Birkaç küçük hatırlatmayı yapmak istiyorum. Zira insanlar gerek YouTube'dan, gerek sosyal medyadan ve başka mecralardan beni buldukça bana sorular sormaktalar. Birçoğunuzun bildiği gibi ben de Karadağ'ın gerçeklerini para kaybetsem bile anlatan, hiç kimseyi onlardan alacağım para karşılığı onların istediği, onların hoşuna gidecek ama sonrasında onlara para kaybettirecek hiçbir konuyu ne açıyorum ne de insanlara bunu yapın para kazanırsınız demiyorum. Bunu zaten herkes biliyor, tekrarlamama gerek yoktu. Ancak üzüldüğüm bir konu, bazı insanlar ben uyardığım halde bazı işlerin burada gitmeyeceğini, ben hem gidecek işleri hem de gitmeyecek işleri dobra dobra söylüyorum. Ona rağmen insanlar nedense beni dinlemeyip bu işlerin gideceğini söyleyen ve onlardan iyi de oldukça hatırı sayılır bir para alan insanlarla çalıştıktan sonra ilginçtir, bilgileri benden alıyorlar. Geçenlerde yine böyle bana rastlayan bir arkadaş beni görüp dedi ki abi ben seni ne zamandır işte izliyorum, takip ediyorum, hatta bir keresinde de konuşmuştuk. Ben geldim buraya açtım dedi. Ben de kendisine açtığı iş yerinin olumlu olumsuz gerçek bilgilerini verdim. Zira ben buranın gerçek bilgilerini en iyi bilen birkaç kişiden biriyim. Neden? Zira benim ana dilim Karadağ'ın ana dili, benim kökenim Karadağ. Her ne kadar Sırbistan'da doğduysam da Türkiye, Rusya, Almanya ve daha birçok ülkede yaşadıktan sonra buraya gelip hem dünya ile ilgili bilgilerimi hem de Karadağ'la ilgili bilgilerimi insanlara vermekteyim. O nedenle bu yoğunluktan da kaynaklı eskisi gibi insanlara gerek sosyal medyadan, gerek WhatsApp'tan, gerekse telefondan zaman ayırıp defalarca buranın gerçeklerini anlatma şansım maalesef yok bu yoğunluktan ötürü. O nedenle lütfen videolarda söylediklerimi dikkate alın. Ne diyorduk? Buraya gelmeden karar vermeyin. Geldiğinizde de güzel bir araştırma yapın. Araştırmanın sonrasında göreceksiniz ki insanların sosyal medyada sizin üzerinizden para kazanmak amacıyla söylediklerinin öyle olmadığını, bir kısmının hatalı, yanlış ya da kasıtlı yanlış olduğunu göreceğiniz için yörenin insanı olarak hem de buranın doğrularını objektif bir şekilde anlatan kişi olarak insanlara tekrar söylüyorum. Buraya gelmeden ya iyi bir araştırma yapın ya da kafanız karıştıysa buraya gelin, belirli bir süre burada yaşayın. Yaşadıktan sonra Hangi işi veya neyi nasıl yapacağınızı ya da kiminle çalışacağınıza kendiniz daha iyi karar verirsiniz. Zira sosyal medyada o kadar çok sayıda insan bu işleri yaptığını söylüyor ki ben geçenlerde birine dedim, hatta birçok kişiye şunu söylüyorum, kurulan şirket sayısı kadar şirket kuran insan var. Şirketleri muhasebeciler kurar. Bunu unutmayın. Bizler muhasebeciyle sizlerin arasında sizlere yardım eden kişileriz. Bu yardımda da en etkili, yöreyi en iyi bilen, dilini en iyi bilen kişi olarak diyoruz ki iş işten geçtikten sonra değil, iş işten geçmeden bizimle çalışın ki sürekli her sorduğunuz soruda cevabını objektif bir şekilde alasınız. O nedenle herkese Karadağ yolculuğu, Karadağ'a yönelme konusunda başarılar diliyorum. Lütfen mantıklı olun, analitik düşünün. Sizlere verilen vaatleri bir de tersinden algılayın, ona göre hareket edin. Karadağ'a gelmeden beni arar, benimle randevulaşırsanız veya geldiğinizde oturur çay kahve içeriz. Yine sokakta birlikte sohbet ederiz. Herkese Karadağ'dan selamlar.